Holding 3. Hava yastıkları icat edildiği günden beri binlerce insanın hayatını kurtarıyor. Bu yüzden İsveçli uzmanlar eşsiz ve yenilikçi bir güvenlik kaskı üretmeye karar verdi. Bu kaskı bisiklet sürerken boynunuza takıyorsunuz ve dışarıdan bakınca bu kask geniş bir yaka gibi görünüyor. Çarpışma yaşandığında yaka saniyeler içinde açılıyor. Küçük bir pompa yakanın içini havayla dolduruyor ve bu sayede boynunuz ve kafanız desteklenip korunuyor. Üreticiler Holding 3'ün kullanıcının hareketlerini saniyede 200 kez okuduğunu ve acil durumlarda anında devreye girdiğini söylüyor. Bu cihaz aynı zamanda düşüş anlarında da etkili bir şekilde çalışıyor. Skysaver. Tabii ki acil yardıma ihtiyacı olanlar yalnızca arabada ya da buzlu suda mahsur kalan insanlar değil. Bazen canınızı kurtarmak için kelimenin tam anlamıyla camdan aşağı atlamanız gerekebilir. Bu genelde bir yangın esnasında bütün kaçış yollarına erişim engellendiğinde ya da buralara ulaşmanız mümkün olmadığında yaşanır. Bu yüzden uzmanlar Skysaver isimli bir sistem geliştirdi. Bu sistem iki parçadan oluşuyor. İlk parça hemen pencerenin üzerindeki duvara takabileceğiniz metal bir kanca. İkincisi ise pencerenin yanında tutmanız gereken özel bir yelek. Acil durumlarda kullanıcının bu yeleği giymesi, ipi çengele geçirmesi ve daha sonra da yere inmesi gerekiyor. Ayrıca tüm bunları binanın dış cephesine dayanarak yapmanız gerekiyor. Yere çok hızlı iniyor olsanız da bu son derece güvenli bir iniş. Bu sistemle yere saniyede 2 metre hızla iniyorsunuz. İp 30 ila 120 kilograma kadar ağırlık taşıyabiliyor. Kısacası bu sistem yanan bir binadan güvenli bir şekilde çıkmanıza olanak sağlıyor. Üstelik bu alet birkaç kez kullanılabilir. Yani bu sistem yardımıyla tüm aile üyeleri tek tek evden çıkabilir. Bu sistemi apartman dairenize kurmak size yalnızca 150 dolara mal olacak. Survivor Plus. Büyük ihtimalle hepiniz Titanic filmini hatırlıyorsunuzdur. Gerçek hayatta da bu ünlü yolcu gemisinde birçok insan öldü. Gemideki can kurtaran botlarının sayısının çok az olması ve suyun çok soğuk ve buzlu olması bu kadar çok insanın ölmesinin nedenlerinden yalnızca bazılarıydı. Yani Titanic bugün bir buzdağına çarpsaydı yolcular hiçbir sorun yaşamadan gemiyi boşaltabilirdi. Çünkü şu anda ekranda gördüğünüz bu özel kurtarma sistemi ünlü gemide kullanılabilirdi. Survivor Plus kullanılmadığı zamanlarda sıradan bir can yeleği gibi görünüyor. Bu da can kurtaran botunun son derece kompakt bir tasarıma sahip olduğu ve neredeyse hiç yer kaplamadığı anlamına geliyor. Aynı zamanda yolcu üzerinde bu yelek varken suya girdiğinde yelek otomatik olarak açılmaya ve şekil değiştirmeye başlıyor.
Bunun sonucunda da iki farklı olay yaşanıyor. Öncelikle yelek kişiyi su yüzeyine itiyor. Böylece kazazedenin boğulmasını engelliyor. İkincisi ise yelek bir süre sonra küçük bir sala dönüşüyor. Bu noktada kazazede suyla temas etmemek için salın içine tırmanabilir. Aynı zamanda salın tasarımı kazazedenin soğuk havadan da korunmasını sağlıyor. Böylece kazazede tamamen korunabilir ve güvenli bir şekilde kurtarma ekibinin gelmesini bekleyebilir. Zol 3. Büyük ihtimalle defibrilatörün yalnızca sağlık uzmanları tarafından kullanılabilen profesyonel bir cihaz olduğunu düşünüyorsunuzdur. Ancak günümüzde bu doğru değil. Ölümcül kardiyak disritmilerinde tedavi amaçlı kullanılan bu cihazın hastanın hayatını kurtarma açısından son derece önemli ve faydalı olduğu düşünülüyor. Bu yüzden artık özel defibrilatör cihazları halka açık yerlere de konuyor. Bu cihazlara bir bakıma yeni nesil defibrilatör cihazları diyebiliriz. Üstelik bu cihazların çalışma prensibini öğrenmek çok kolay. Zol 3 de bu cihazlardan biri. Bu cihaz hastanın elektrokardiyogramını hesaplıyor ve kalp masajının ne kadar etkili olduğunu saptıyor. Elde edilen bilgilere göre cihaz net bir yönlendirme grafiği çıkarıyor. Üstelik bilgiler sesli bir şekilde okunuyor ve gerekli durumlarda defibrilatör cihazı sağlık uzmanları ile iletişim kurmanızı sağlıyor. Kısacası elinizde taşıyabileceğiniz bu akıllı cihaz kolay bir şekilde ilk yardım uygulamanıza ve bir insanın hayatını kurtarmanıza yardımcı oluyor. Dahası herhangi bir kişi kritik durumlarda zaman kazanmak için bu cihazı kullanabilir. Saver. Eğer istatistiklere bakarsanız, yangın sırasında duman ve karbon monoksitin alevlerden daha tehlikeli olduğunu fark edersiniz. Ne yazık ki yangın sırasında insanların %80'i nefes alma sorunları yüzünden ölüyor. Dumanla dolmuş bir odada geçirdiğiniz her dakika hayatta kalma ihtimalinizi %10 oranında azaltıyor. Bu yüzden Saver bu tarz acil durumlar için çok önemli ve çok yararlı bir cihaz. Saver, evinizde ulaşılabilir bir yerde tutabileceğiniz kişisel bir cihaz. Yangın durumunda bu cihazı yüzünüze takabilirsiniz. Cihaz, dumanı, tozu, karbondioksiti ve diğer zehirli gazları solumanızı önleyen bir solunum filtresi görevi görüyor. Üstelik cihaz yalnızca 5 saniye içinde çalışır duruma geliyor ve bulunduğunuz yeri boşaltmanız için size zaman kazandırıyor. Cihazda bulunan dahili fener ve siren de oldukça işinize yarayacak. Ancak hepsi bu kadar değil. Yangın sırasında havaya karışan zararlı maddeleri solumak gelecekte ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Saver yalnızca 69 dolara bu riski de en aza indiriyor. Shark Bands. Büyük ihtimalle son yıllarda köpek balıkları ile ilgili söylenen birçok klişe cümle duymuşsunuzdur. Ancak bu hayvanlar aslında sıradan bir insan için o kadar da büyük tehlike oluşturmuyorlar. Hesaplamalara göre bir köpek balığı saldırısı yüzünden ölme ihtimaliniz 264 milyonda bir.
Yine de neredeyse 3000 insan uğradığı köpek balığı saldırısı sonrasında hayatını kaybetti. Kısacası açık denizde yüzerken kimse %100 güvende değil. Ancak bu sorun için artık Shark Bands'den satın alabilirsiniz. Bu cihaz açık denizde yüzerken her 5 dakikada bir arkanıza bakmanıza gerek kalmadan sakin ve güvenli bir şekilde yüzmenize olanak sağlıyor. Bu cihaz aslında ayak bileğine takılan bir bileklik. Köpek balıkları hayvanlar aleminde en güçlü elektro alıcıya sahip hayvanlardan biridir. Bu köpek balıklarının etrafındaki her türlü elektrik sinyalini algıladıkları anlamına geliyor. Bu sayede köpek balıkları avlanabiliyor ve suda yönlerini bulabiliyorlar. İşte Shark Bands de etrafınızdaki köpek balıklarını iten elektromanyetik bir alan yaratıyor. Ancak cihaz hiçbir şekilde hayvanlara zarar vermiyor. Bu yüzden hem siz hem de vahşi köpek balıkları zarar görmeden yüzmeye devam edebileceksiniz. Ayrıca bilekliğin tasarımının eşsiz ve patentli olduğunu söylemekte yarar var. Bununla birlikte çalışması için şarj edilmesi gerekmiyor. Bu ürünün fiyatı yalnızca $84. Zidulus Stinger. Şimdi bahsedeceğimiz ürün, araba kazası yaptığınızda size çok yardımcı olacak değerli bir alet. Sert çarpışmalardan sonra arabaların iç sisteminin bozulması sık sık yaşanan bir durum. Bazen sürücü ya da yolcu arabadan bile çıkamıyor. Emniyet kemeri sıkışıyor, kapılar ve pencereler açılamıyor. Zidulus Stinger tüm bu sorunları tek seferde çözen bir alet. Aletin üst kısmında kullanışlı bir güvenlik bıçağı bulunuyor. Bu bıçak hızlı ve etkili bir şekilde emniyet kemerinin sıkı kumaşını kesmek için özel olarak tasarlandı. Aletin içinde bir de yerli küçük bir bıçak saklanıyor. Bu bıçağı yalnızca tek bir tuşa basarak açabilirsiniz. Bu noktadan sonra bıçağın yardımıyla sertleştirilmiş camı bile kırabilir ve arabadan kaçabilirsiniz. Zidulus Stinger kompakt bir tasarıma sahip ve arabada çok az yer kaplıyor. Aynı zamanda geliştiriciler bu alete bir de adaptör özelliği ekledi. Böylece aleti torpido gözünde kaybetmeyeceksiniz ve alet her zaman elinizin altında olacak. Ayrıca Zidulus Stinger arabada kullandığınız birçok cihazı şarj etmenize de olanak sağlıyor. Ürünün fiyatı $16. USafe. Su dalgalıyken ve gemi sürekli hareket ediyorken boğulmakta olan birinin yakınına can kurtaran halatı atmak çok zor olabilir. İşte USafe bu yüzden üretildi. Bu can kurtaran halatı bir motor ve uzaktan kumandayla desteklendi. Bu sayede halatı yardıma ihtiyacı olan kişiye yönlendirebiliyorsunuz ve kazazede can kurtaran halatını yakaladığında uzaktan kumandayı kullanarak halatı güvenli bir bölgeye, yani kıyıya ya da gemiye çekebilirsiniz. Bu cihaz Kıbrıslı şirket USafe Trading tarafından üretildi.